Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Adem Öztemel. Yaklaşık hatta daha fazla altı yıldan fazladır süre içerisinde Vitel'de ManageEngine yazılım operasyonlarına liderlik ediyorum. Bugün sizlere istatistikler üzerinden yeni normal düzende değişen B T alışkanlıklarının değişimi ve bu değişime ayak uydurabilmek için e, alınabilecek aksiyonlar üzerindeki okumalarımı biraz paylaşacağım sizlerle. E, öncelikle e, şey yapmak gerekirse, hani e, mevcut durumun e, analizini yapmak gerekirse, e, son aylarda her ortamda çok sık tekrarlanan bir söylem var. İşte hepimiz de zaten duymuşuzdur bu e, söylemi. Korona sonrası hiçbir şey eskisi olmayacak gibi bir e, söylem. Herkes duydu zaten. E, bu durum şöyle, aslında krizler var olan e, eğilimleri güçlendiriyor ve bazı değişikliklerin de e, hızla hayata geçmesine imkan veriyor. Geride bıraktığımız bu süreç e, yıldırım hızıyla yaşadığımız, e, yaşadığımız için e, alışkanlıklar ve değişimleri de e, ayak uydurmak gerekebiliyor diyebiliriz aslında. E, bu Bununla, bununla birlikte e, bunu aslında yeni normal demeye başladık diyebiliriz. Yeni koşullarda işte evden çalışma uygulaması başlangıçta tereddüt ve aksamalar olsa da e, günler içerisinde aşıldı ve bu yeni normal olarak kabul gördü. E, uzaktan çalışma tam zamanlı veya kısmen hayatın bir parçası haline geldi diyebiliriz. E, öncelikle bir korunma önlemi olarak e, başlayan bu değişim etkileri kalıcı olacak gibi gözüküyor. E, yeni normal bizim e, ona nasıl adapte olduğumuzu ve neleri değiştirip başarıya ulaşacağımızı da tanımlıyor aslında. Yani bu dönem e, pasif bir şekilde geri dönmeyi veya dünyanın şekillenmesini beklediğimiz bir e, dönem olmaması lazım. Değişime ayak uydurup bu değişimden fırsatları çıkarmamız ve bunu değerlendirmek gerekebiliyor. Tabii burada B T departmanlarının da e, yeni normalin yarattığı e, bu gerçekliği çok iyi analiz ederek e, yatırımlarını ona göre şey yapması lazım, yönlendirmesi lazım diyebilirim. Bu yatırımlar çoğunlukla hizmet verdiği son kullanıcının e, iş sürekliliğini devam ettirebilmesi için gerekli donanım ve yazılım yatırımları oldu diyebiliriz. E, buna Bununla birlikte e, Mart ayının ortasında aslında e, yaşadığımız bu olağan dışı dönem çalışma hayatına kattığı en büyük değişiklik evden çalışma oldu diyebiliriz. E, salgından önce evden çalışanların yüzdesi tek haneli iken e, günümüzde bu oran çift haneye ulaştı. Hatta e, yapılan araştırmalara göre Türkiye'de e, yaklaşık bu oran yüzde otuz beşe kadar çıktı Nisan ayı ve sonrasını takip eden aylarda. Bu süreç e, oran biraz daha azalarak devam etse de aslında e, yeni e, bir çalışma e, kavramını ortaya çıkardı. Hibrit bir e, model ortaya çıktı aslında. E, çalışanların e, belli bir süre e, evden veya işten e, ofise giderek çalışması aslında hibrit düzeni ortaya koydu diyebiliriz. E, artık e, ofislerde herkesin yan yana çalıştığı e, dönem e, artık geride kaldı diyebiliriz açıkçası. Şimdi e, bu dönemde birazcık e, yeni normal dönemde B T'nin çözmesi gereken e, veya çözdüğü konularla ilgili e, ufak e, bazı maddelerden bahsedeceğim sizlere. Bunu beş ana başlık altında inceleyebiliriz. Zaten ilk iki başlık e, Mart ayının başlarında e, B T kahramanlarının diyelim e, ele alıp e, bunu devreye almasıyla e, geçilen maddeler diyebilirim. Ama özetle e, uzaktan çalışma aslında iş sürekliliğini devam ettirmek e, ilk hedef. Bu ilk hedefi gerçekleştirebilmek adına inanılmaz bir efor sarf edildi burada. Ama e, başarıyla e, çevik bir e, yaklaşım benimseyen B T çalışanları bunu başarıyla gerçekleştirdi. Sonraki adım ise artık e, iş sürekliliği e, sağlandıktan sonra uzaktan çalışma e, da uzak erişim ve güvenlik gündeme geldi. Buradaki e, durum ise e, güvenliğin e, ne kadar önemli bir e, şey olduğunu, öğe olduğunu bu departman için e, ortaya çıkmış oldu. E, bu e, güvenliği sağlamak adına birçok yine çalışmalar yapıldı. Bunlar işte V P N'lerin devreye alınması, güvenlik politikalarının güncellenmesi veyahut işte firewall'larda var olan e, tanımların e, yeni tanımlara eklenmesi veya var olan tanımların güncellenmesi, e, bunlardan birkaçı. Hatta en önemlilerinden bir tanesi de kullanıcı makinalarının güvenliğini arttıracak third party e, yazılımların yüklenmesi gibi aksiyonları sıralayabiliriz ikinci madde için. E, Üçüncü maddemiz ise aslında sürecin içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz hala. E, ekipler artık verimli çalışabilmenin yollarını aramaya başladılar. Çünkü e, ön gereklilikler sağlanmış oldu bir ve ikinci maddede. Artık verimli çalışmanın yolu aslında e, rutin olarak yapılan işlemlerin e, third party yazılımlar sayesinde e, otomasyonunu sağlamaktı burada. Bu en basitinden bir sunucu talebinin provisioning işleminin e, otomatikleştirmesi de olabilir. Bir kullanıcının onboarding e, yapılması aşamasındaki süreci otomatize etmek de olabilir. Bu da e, işin e, verimliliğini arttıracak e, otomasyonlara yatırım yapılması gerekliliğini ortaya koyuyor diyebiliriz. E, dördüncü ise aslında rutin işler otomatiğe bağlandı. E, bağlandıktan sonra aslında B T'nin atladığı ama en önemli konulardan birisini e, sıra gelmiş oldu. E, burada iş sürekliliğini sekteye uğratmamak adına e, B T ekipleri artık altyapılarını izleyip bu sistemleri e, izlemek en önemli ve halledilmesi gereken elzem konulardan bir tanesi. Çünkü e, evden çalışırken fiziksel müdahale gerekebilecek bir arızayı işte proaktif bir e, izleme yaparak tespit etmek çok önemli bir e, konu aslında. Çünkü e, şeysiz kesintiler, e, anlık ve e, işte plansız kesintiler işi sekteye uğratabilecek noktaya getirebiliyor. E, en son e, maddeye girmeden önce aslında Almanların bir sözü var, onu hatırlatmak istiyorum. E, güven iyidir, kontrol daha iyidir düsturu e, söz konusu. E, burada bu mindset ile hareket etmek, e, kullanıcı verimliliğini ölçmek B T'nin e, gündemine gelmesi gereken ve gündeminde olan konulardan bir tanesi. E, yeni normalimiz artık normal olmaya başladığında kullanıcının verimliliğini ölçmek e, önemli. Burada buna göre düzenlemeler yapmak önemli. Biraz önceki sunumlarda bahsettiğim gibi evden çalışmada da e, bu değişime ayak uydurmak B T için e, çok önemli diyebiliriz. Bunun için produktiviteyi izleyen, auditing yapan, monitoring yapan yazılımlara yatırım e, çok önemli diyebiliriz. E, şimdi B T'nin çözdüğü ve çözmesi gereken konuları sıraladık. E, aslında biraz da mevcut durumun fotoğrafını çekmek istiyorum sizlere. E, ManageEngine e, firması, markası B T çalışanlarıyla bir anket e, düzenliyor. Bu ankette bazı çarpıcı sonuçların ortaya çıktığını görüyoruz. E, bunlardan e, en önemlilerini iki slide olarak aslında göstereceğim sizlere. Bu slayttaki en önemli gösterge ankete katılanların yüzde yedisinin artık uzaktan çalıştıkları için yeni zorluklarla karşılaştıklarını belirtmiş. Ee, yani bu işte yeni dönemde e, ilk defa karşılaştıkları sorunlar. Bunların altısını zaten ekranda e, görebilirsiniz. E, ikinci olarak ise aslında e, bu sonuçlardan e, ikisini ben en önemlileri de e, çıkardım sizlere. E, iki veri hakkında bizlere e, iki sorunun cevabını veriyor diyebilirim. İşte organizasyonlar Zero Day zayıflıklarını nasıl e, yanıt veriyorlar? Yani B T çalışanlara bunlarla ilgili responsları nasıl oluyor dediğimizde e, en büyük oran yüzde otuz üç ile yamayı bekleyenler olmuş. Bu çok büyük bir oran. Bu e, aslında sistemlerin ne kadar savunmasız olduğunu ortaya koyuyor e, diyebiliriz. Veya geçici çözüm oranı da yine çok yüksek e, gözükmekte. Bir diğeri de e, işte bilişim ve e, B T kahramanlarının durumunu özetliyor diyebilirim sizlere. Helpdesk'e son kullanıcılarından açılan ticket'ların durumu, ne kadar bir artış yaşandığı zaten e, gözler önünde. E, ve bu artışı kompanse edebilmek adına, problemleri çözebilmek adına e, eforun da ne kadar arttığını e, görebiliyoruz. E, anketin detaylarına e, ekrandaki Q R kodu da okutarak e, şey yapabilirsiniz, e, erişebilirsiniz sizler. E, şimdi gelelim bu bilgiler ve veriler ışığında ManageEngine yazılımın, yaz, ManageEngine yazılım ailesinin çözümüne. Ee, öncelikle ManageEngine etkili uzaktan çalışmaya yönelik üç boyutlu bir yaklaşım benimsiyor. Ee, bu yaklaşımlar işte iş sürekliliğini korumak, yönetim ve karmaşıklıklarını ortadan kaldırmak, son kullanıcı deneyimini de geliştirmek. Bu üç ana başlık e, ManageEngine markasının felsefesini de oluşturuyor aynı zamanda. Buna göre ürün portföyünü e, oluşturuyor ve buna göre ürünlere e, yeni özellikler e, ekleyerek dizaynını değiştirebiliyor e, diyebilirim sizlere. E, şimdi bilgi birikimi yüksek, know-how'ı e, aynı şekilde çok yüksek olan e, bu e, marka bizlere bu ürünlerle ilgili e, çok farklı e, var olan problemlerin çözümüne yönelik çok farklı çözümler üretebiliyor. Şimdilik çok kısa değindim aslında ManageEngine ama e, ileriki sunumlarda e, şey bu sunumların detaylarını, ürünlerle alakalı çözümlerin detaylarını bulabileceksiniz. Ama özetle e, bu ürünler B T ekiplerinin elleri, elini güçlendirerek operasyonel yüklerini e, en aza indirecek çözümler üretebiliyor diyebiliriz. E, Deniz Bey de zaten bu konuda e, bilgilerini aktarmıştı bizlere. E, bu tabloda görünen aslında anlatmak istediğim e, ürünlerin birbiri arasındaki entegrasyonu çok sıkı bir şekilde şey yapabilmesi, e, sağlayabilmesi, native bir entegrasyon sayesinde bu maliyetten kurtulabilmesi. E, şimdilik aslında e, anlatacaklarım kısaca bu kadar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.